Kimseden bir yardım bekleme. Elinden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalış. Katiyen sert konuşma ve çok da konuşma. Ve yüksek sesle de hele hiç konuşma. Gayet yumuşak ve tatlı konuşmaya dikkat et. Bahsus zuafa ve fukaraya karşı gayet mülayim ol. Kimsenin gönlünü kırma. Makamlara göz dikme. Hiç de aldanma. Mümkün oldukça devlet kapılarından uzak ol ve oradan bir şey bekleme. İhtiyar dahi olsa sakın genç kadınlarla, hatta yaşlı kadınlarla dahi çok sohbete alışma. Yazlık diyerekten deniz kıyılarına ev tutma. Günah yerlerinden de kaç. Çocuklarını da koru. Dünya için zinhar dinini zayi etme. Ölümü unutma. Gözünün önünden de ayırma. Daima hakkın rızasını kazanabilecek hayırlı ibadet ve amellerle meşgul ol. Bid'atlardan sakın. Nefsi hava ve arzularına uyma. Ey salih, sadık, abid, zahid kişileri ara bul. Onlardan ayrılma. Hizmetlerine de devam eyle. Katiyen kimsede kusur, kabahat görme. Kendi kusur, kabahatlerini de ara ve onları gidermeye sahi gayret eyle. Komşularınla son derece güzel geçinmeye bak. Onlara mümkün oldukça hediyelerle taltif et. Çocuklarına da hediyeler vermekten geri kalma. Ve kusurlarını daima örtmeye çalış. Kimsesiz ve yardıma muhtaçları ara bul. Hizmetlerinde de kusur etme. Güler yüz, tatlı dilden ayrılma. Boş vakitlerinde hemen Kur'an-ı Kerim'i oku ve zikrullah ile meşgul ol. Boş, faydasız dedikodulardan son derece uzak kal. Hakkı unutma, haktan zerre kadar ayrılma. Lokmalarına son derece dikkat et. Halal olsun, şüphelerden sakın. Hırs, tamah hiçbir zaman iyi bir şey değildir. Dünya zinet ve süslerine de iltifat etme. Fuzuli masraflardan da sakın. Haramlardan milyon kazanacağını bilsen dahi tenezzül etme.